Fibromiyalji öncelikle eklem ağrısı ve halsizlik ile belirti veren bir durumdur. Bu durumda eklemlerde şişlik ve iltihaplanma çok az olmasına rağmen boyun ve omuz eklemlerinde ciddi ağrılar yaşanır. Bu hastalığın ilerlediği zamanda ağrı tüm vücuda yayılır ve kas ve eklemlerde halsizlik, uyuşma ve ağrılara sebep olur. Bu hastalar enerjisiz, dayanıksız ve yorgunluktan muzdariptirler. Bu kişiler koca bir gece boyu uyku çektikten sonra bile yorgun hissederler. Şayet bu belirtiler sizlerde sürekli varsa bir doktora başvurmanız yararınıza olacaktır. Gerekli testler sonrasında doktor ne yapmanız gerektiğini sizlere söyler. Eklem ağrıları hayat kalitesini sarsan ciddi bir sorundur. Ancak bu sağlık sorununa çok iyi gelen bir baharat var. Üstelik birçoğunuzun mutfağında bir kenarda duruyor. İsmi zerdeçal. Zerdeçalın kasları, eklemleri ve kemikleri koruyucu, ağrıları dindirici özellikleri vardır. Romatizma sorununda tıbbi tedaviye yardımcı olarak hafif eklem ağrılarının yanı sıra eklem iltihabına da zerdeçal çok iyi gelir. Romatizma, kemik erimesi ve romatoid artrit için faydalı olduğu bilinir. Zerdeçalın içerdiği etken maddeler sayesinde vücutta bir ağrı kesici olarak çalışır. Özellikle de kas ve eklem ağrılarını hızlıca dindirmekte, aşırı egzersiz ve yorgunluktan kaynaklı kas ağrılarında doğal bir ağrı kesici görevi görür. Ayrıca kasları güçlendirici özelliği de bulunmaktadır. Zerdeçalın bu faydasını zerdeçallı su ile görebilirsiniz. Onu kür olarak bir hafta boyunca deneyin ve sonuçları yorum olarak video altında yazın. Her sabah kalktığınızda kaynatılmış bir su bardağı suya bir çay kaşığı zerdeçal atıp karıştırın. Üzerine biraz karabiber ve zeytinyağı ekleyin. Bu emilimi artıracaktır. Sonrasında aç karnına bunu için. Bir hafta içinde büyük bir fayda göreceksiniz. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Zerdeçalın içinde bulunan antioksidanlar vücutta serbest radikallerin yarattığı hasarı önleyebilmekte, hastalıklara karşı vücudu güçlendirmektedir. Her gün bir bardak süte bir çay kaşığı zerdeçal atıp için. Zerdeçallı süt altın süt olarak da bilinir ve faydalı bir içecektir. Zerdeçal yüzyıllardan beridir tüketilen ve faydaları bilinen bir bitkidir. Bir yandan yemeklere tat katması, diğer yandan hastalıklara karşı koruyucu ve önleyici etkiler göstermesiyle çok değerlidir. Zerdeçalın etken maddesi olan kurkumin tüm vücut sağlığı için oldukça faydalıdır. Zerdeçalın birçok hastalığa iyi gelmesinin sebebi de aslında bu maddedir. Kurkumin ile birlikte potasyum, bakır, demir, manganez gibi minerallerin yanı sıra B altı, C ve E vitaminleri de zerdeçalın içinde bolca bulunmaktadır. Zerdeçal hem zerdeçal çayı hazırlanarak hem de yemeklere katılarak tüketilebilir. Zerdeçal çayı için kaynatılmış suyun içine çok az zerdeçal ekleyip demlenmeye bırakmak yeterlidir. Yalnız zerdeçalın tadı biraz acı ya da buruk olduğundan çaya tarçın, bal, limon ya da zencefil ekleyerek tüketmek daha iyi olur.